Çato istiyor musun balığı?
Bel'Veth. Ha, balığı ver ya. Ben bir zar atayım mı?
Ha, bende iki zar var bu arada istiyorsan.
Ama
Gel. Ver bir daha.
balık
Sakın bu değiştirme. Sakın değiştirme onu.
Qiyana. Yok. Dombili.
Dombili.
Ee, balığı alayım ya. Ha, bir tane daha atayım. Yok.
Efendisi suikastçıdan
Tamam balık.
Sen, sen tank oyna, ben de aralarına girer zar.
Aynen. Klet, Klettin var. Klettin al.
Yok yok, Bel'Veth güzel. Bel'Veth tatlı.
Oğlum sizin sesinize mi bir şey oldu? Benim kulaklıktan bir sorun var. Çok uzaktan geliyor ya.
Uzaktan mı?
Harbi mi?
Oo.
Ee,
Vallahi ağzıma sokacağım şimdi mikrofonu.
Allah.
<laughs>
benim ben ben duymada iyiyim. Senle Çato aynı seviyede.
Aynen. Şeyi arttır. D C'den. Bizim sesimizi arttır.
Art, arttırdım ya. Benim kulaklıkta bir sıkıntı var ya.
Ben bu arada ben kulaklıktayım. Belki şeydir.
Yo, senin de sesin iyi de.
Hmm.
Hatta senin de sesin iyi. Sen bizi duyamıyorsun herhalde.
Ya duyuyorum da sanki eskiden daha net geliyordu.
Hmm.
Alper'in sesi değişik geliyor mesela.
Hmm, ben şu an kulaklığa geçtim.
Ee,
Bir alternatif şey yarattım. Çünkü şey annem içeride.
Oh, oh. Karşısı şu Master Yi mi ya? Sonsuz kılıç iyi.
Ha?
hmm.
E, herhalde yani. Kızlar var dolu.
<laughs>
Ha o yok, o Çato'nun manita adaylarından birisi.
Hangisiymiş? Benim niye haberim yok? <laughs>
<laughs> Annem diyor şey kızlarla da mı oynuyorsunuz orada diyor da.
Ha, bir iki tane kız vardı. Onlar ne oldu?
Var var bir sürü bir sürü. Burada düşürüp şey yapıyoruz.
<laughs>
Starbucks'a götürüyoruz. Aynen. Biz de onu düşünerekten kız geldiği zaman fidliyoruz. Neymiş karşısı? Jimin, oho bunlar hep atakçı ya.
Karşısı evet biraz sıkıntı gibi ama neyse hallederiz.
<clears throat>
Hani Memocan nerede?
Ses yok ondan ya bakayım.
Motorla geziyordur o. Hadi giriyoruz mu?
Bir dakika.
Hadi giriyoruz. Hadi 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 hadi. Aha geliyorlar. Hadi giriyoruz.
İyi, kimse yok bizden.
Hani Dombili Baykuş nerede?
Geldim. Bu arada Z, Z seni tekleyecek gibi ama
Dombili nerede? Dombili. Giriyoruz. Aa, kimse yokmuş lan.
bu ne ya? Kim o? Jhin. Hmm. Bu kimle eşleşmiş?
Dombili yok.
Görebiliyorsunuz mu?
Yok.
Anlayamadım ben hala. Ha, Master'la.
Lulu'yla olabilir.
Master'ı almış.
Master'la.
Hı, Dombili geldi.
O hiç iyi olmadı.
Evet.
Ben giriyorum çalıya. Girdim.
İstemeyecektik.
Girdim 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 girdim.
Casio bizdenmiş lan.
Evet, çıngıraklı bizden.
Çıngıraklı yılan yılan.
Nereye gitti o? Master burada.
Aa, Jhin'e öldük ya.
Evet, alana vurdu hep. <coughs> E'sinden falan.
Oo, ben öleceğim ya.
Bana da E'si vurdu.
Ben öleceğim, gireyim bari. Şöyle bir zıplatayım. Bir dil abi. Öldüm.
Ya oğlum ben niye yürüyemiyorum ya?
Oo, iyi vurdun ha.
Ah.
Hmm.
Ölecek o, ölecek. Oha. Mızrağı sapladı.
Benim kollar şey parlıyor ha. Şey aldım ya. Pırıltı.
Ha.
Dedim ne o acaba? Gelmedi.
E bunlar girmiyor.
Evet ya, bekliyor bunlar.
Bunlar dürtebilen şeyi de yok aslında. Saçma yani.
Var yine hepsi dürtüyor aslında ya.
Adamlar can almaya bile gelemiyorlar. Bu ne oğlum?
Ben Jhin'den üç tane kara hasat çektim. <laughs> Adam ölmemekte ısrar ettikçe kara hasat alıyorum ondan.
<laughs> Ben girdim, ben girdim.
Harika. Ama bu adam nasıl alt oldu lan?
Oha, hakikaten la, la bu- bunlar da alt oldu. Aha, ben de oldum. Yedim seni.
Lan, ha tamam.
Helal ke.
Lan ben kill alamadım mı oradan? Aa.
<laughs>
beş asistim var. Şöyle bir kara hasat
Öleceğim. Kule altı
Ben
alayım.
gireyim şu. Cine gireyim cine.
almış olabilirim.
Kule altı giriyorum ben. Çaldayım ben.
Çok iyi olsun.
Ben kaldım burada.
Ay Allah'ım ya.
Sen, sen öyle unuttur kendini, unuttur. O birisi daha gelecek, unutacaklar.
Ya ben, beni kesiyor bu ya.
Bekle bekle.
Kimse görmüyor beni. Base atamıyor mu ben?
Tamam şimdi git.
<laughs>
Şimdi git öl. Şimdi git öl.
Dur dur.
dört saniye Z geliyor.
Süre geçti mi? Geçti mi süre?
Z geliyor. Oğlum Z geliyor Z.
Heh.
Ha iyi.
Güzel.
Arkada cam var bence ona var. Aha.
Ben giriyorum.
Lan adamı göremedik lan.
Ben giriyorum. Ben giriyorum.
Kim öldü lan? Gragas.
Zed nereye gitti? Aa buradaymış lan. Lulu burada. Lulu'ya girdim. Lulu'ya girdim. Girdim Lulu'ya.
Hadi be.
Can aldım. Böcek yaptı beni ya.
Kanka gidemiyorum ki.
Çektirdi beni şeyle. Böcek yaptı beni. Çalı boş mu? Çalıya girdim. Master burada.
Biri ulti mi attı?
Yine böcek yaptı beni.
Ya abi şaka gibi ya.
Ah, yiyemedim seni.
Seni ne zıplattı? Senin ultini ne bozdu?
Ya ne güzel ulti atmıştım ben ya.
Ah becim
Ha
Kim bozdu?
be.
Lulu. Lulu bozdu. Ulti attı Master'a.
Yok ben havaya zıpladım, bir şey oldu.
Bak ultiyle kaçırdı, görüyor musun?
Tamam Master sana girdi. Master girince hani etrafına zıplatıyor ya Lulu ultisi. Ondan oldu.
Allah Allah. Bilmiyorum.
Hmm.
Go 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 go.
İşte başka bozulacak adam mı?
Daha kilim yok ama yani.
Ben bayağı aldım gibi duruyor şu anda.
Çalıya dalıyorum ben.
İşte bu E'leriyle adam mi pushlattırmıyor bizi. Çok iyi.
Böyle artık bir zahmet yani.
Hadi kule kule kule.
O iş
Çalıya giriyorum ben.
pek kolay olmayabilir ama.
Girdim.
Ben kuleye vuruyorum kanka, yok.
Vur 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 vur.
Ben bırak.
Yuttum seni.
Ay ananı ya, kaçtılar.
Kuleye götür, kuleye götür, yük alacağım.
Master burada.
Hadi be. Yükü aldım herhalde.
Ay arkadaş son mermi bize çarptı.
Ah Master be. Şu Master kötü girdi ya.
Bir anda girecekleri çıktı ya. Ya bu kötü. Beni de çevirmesi kötü. Ben vuramazsam.
Oha lan beni de aldı bu.
Oha. Kule altı iki kill. Bir de Lulu ultisi olmadan aldı değil mi? Niye böyle oldu?
Lan.
Bizim Cassiopeia seri seri vurması lazım.
Böcek yaptı beni.
Ay attığın ultiye ya.
Elime gitmedi.
Ben daha iyi ulti attığını görmedim ha. Geliyorum çatı. Yavaş.
Böcek yaptı yine. Çalıya bir giriyorum ben.
Bura boş mu?
Master canlı. Master belki şu çalıda olabilir ya.
Master'a Master'a kitle kontrol lazım ya. Nasıl yapacağız? Gragas.
Şeyin R'si de yok ki. Çıngıraklı'nın. Ya da benim, benim W atmam lazım.
Bence Gragas onu böyle E, E ile falan halledebilir yani.
Master'a W. Onu iyi ayarlamam lazım.
Sen onu çok zor kanka.
Dombili gitme Dombili. Çalıya bir bakalım. Kalista burada.
Kule altı girmeyek ya. Master item aldı geldi herhalde.
Master geliyor. Evet geliyor geliyor Master geliyor.
Hmm.
O girecek.
Bir de ara- zırh botu alıyor.
Aha. Şurayla bastılar.
Aha. Abi hangisini keselim ya?
Ananın. Kalista'yı alabildim sadece.
Lan bırak beni lan full canım.
<laughs>
Ah.
Abi nasıl ya?
Ah.
Bırak beni diyorum.
<laughs> Hayır, seni yutunca hızlanıyorum ya ben de. Seni tüküreyim dedim oraya doğru.
Ha, mantıklı. Ha, Lulu'nun cana bak.
Benim can da yok ama.
Ya ben kule altı girmeyeyim ya. Kuleyi sonra alırız.
O cin, cin ultisi varsa girmek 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 çık çık çık.
Bence girmeyelim.
Can alıyorum, can alıyorum. Ah be, çektirdi şeyini.
Bilmiyorum anne. Şuraya gel.
Arkada da can var. Şu, şunları bir toplayak.
Biliyorum. Aynen.
Topla topla topla.
Yok.
Gragas güzel vuruyor şu an.
Şimdi kim var abi orada? Lulu'yu düşürebilirsek aslında güzel olur. Tam gitmelik var ya. Ama düşürdüm onu.
Hepsi orada, hepsi orada.
Tamam canım ben fullledim.
Ben giriyorum.
Ben set ananın.
Ben giriyorum. Ah, Lulu'yu alamadım. Bir dil attım ona. Cana bak. Kalkana bak. Heh, öldü.
Abi yuh.
Ben ben iki kişi aldım abi, yardım.
Güzel güzel güzel.
Neyse.
Kalista geliyor. Master geliyor. Bizim ultiler işaretliyor. Ultiler yok. Biz işaretliyor. Çalıya dalıyorum ben. Boş.
Az daha kıvama gelecek.
Kim yok? Bizde herkes burada mı? Aha. Aha. Daldım ben de. Çok iyi girdim be.
Abi direkt attı ultiyi ya.
Master bende. Aa, kaçtı Master. Master kaçtı be.
Bir dakika.
Çok iyi zıplattım ama.
Ben yardım
Abi.
Ah be, cin çok kötü
Allah çok
edeyim.
vurdu.
iyi lan.
Cin çok kötü vurdu bana.
Oğlum çok iyi oldu lan orası. Kasla senin ulti
Aynen güzel combo yaptık.
Evet.
var ya, mükemmel oldu.
Geliyorum ben, geliyorum.
Eyvah, ben buradan çıkamam.
Geliyor yam yam.
Evet.
Gelirse ölür.
Gelsin gelsin.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ölür ölür evet.
Q'yu attığı an ölür.
Bunlarda yetenek yok değil mi?
Ama bu kötü oldu.
Hepsi atak.
Ah be, böcek yaptı, yutamadım lan Dombili'yi.
Bir şey olmadı.
Hadi be. Kalista düşeydi iyi.
Ah be Master be.
Düşmedi.
Oh be.
Lan ne oluyor?
Do Doğdum.
Ah be. Lan Lulu.
Hem de ne bozuk.
Kanka minyonu sal bana. Minyonu sal. Gitme lan.
Şu Lulu'ya bir cine gireyim dedim. Kurtulurum ben ya.
Minyonu salın, minyonu salın. Ya alma. Alma.
Bunun bir... Lan bunun kalkanı gitmedi. E attım ben buna.
Kanka o kitle kontrol herhalde istiyor ya. Saçma istem. Tutturla bile gidiyordu. Şimdi sana tutturla da gitmiyor biliyor musun?
Ben dalıyorum. Ben dalıyorum. Daldım.
Güzel daldın. Abi bak yine beni de bak bozdu.
O cin, cin vurur bana. Of be.
Ben kaldım burada.
Abi hem o zıplatıyor hem Kalista zıplatıyor şeyi, Master'ı.
Evet ya. İyi girdik ama.
Ulan bir tek ben mi adam kill aldım?
Evet.
Kimse mi almadı başka? Ben de ultiyle aldım da gerçi.
beşe bir.
Saniyesinde düştüm ben.
beşe bir. Aha buradaymış Master.
Hadi Master'a. Güzel kanka, tamam.
Yuttum. Kimi yuttum?
Attılar.
Seni mi yuttum? Daldım çalıya, daldım çalıya.
Burada adam var.
Burada burada Kalista burada. Haydi böcek yaptı bu beni ya.
Lan bir tane vursam şuna.
Böcek yaptı beni. Yıktı vallahi kuleyi minyon. Helal olsun.
Ölmeyin kanka.
İki dombili bekliyoruz burada. Gel geliyorlar.
Bence gitmeyin abi. Gitmeyin bak.
Gitme gitme. Çık dombili çık.
<coughs>
Aa, full yetenek gitmiş o ama.
Geliyorum.
Çalıya gireyim mi? Girdim.
Girme bence.
Girdim girdim girdim.
Dur bekle yavaş yavaş.
Çalı boş, çalı boş, çalı boş. Aha. Gölge attı. Çalıya da gireceğim. beş, dört, üç, iki, bir. Girdim. Çalı boş. Şu küçüğe de giriyorum. Çalı boş. Aha dil attım vallahi dil attım ha.
Öldü o. Gitti, direkt gitti. Cin sattı.
Çocuk W atacağım diye.
Aha ulti attı.
Aa ulti attı.
Niye öyle bir şey yaptı o?
Za. Tamam.
Oo üçünü zıplattım lan. Oo çok güzel çıngıraklı be. Yuttum ben bunu.
Allah'ım canlara bak.
Ah be. Ah be canlara bak lan.
Allah'ım canlara bak.
Lan o nasıl bir kalkan? O nasıl bir kalkan?
Alper ne yapıyorsun orada Alper? Aşağıda bizi üç
Kanka adamı
Teksin.
kişi sikiyor.
kesiyor.
Ama canları yok onların abi. Alırsın sen rahat ya. Ah be master.
Ay.
Olsun. Kim yok? Haydi gelin. Çalıya daldım ben.
Ben.
Çalı boş.
Baktım orada Kalista böyle vurup vurup duruyor. <laughs>
<laughs>
Minyon çok ya bizde.
Konuyu, konuyu bireyselleştirdim.
Çalıya dalıyorum. Çalı boş.
Vuruyor.
Adam çiçeklerle minyonları halletti ya.
Dombili girdi.
Hakikaten. Aşağı doğru geliyorum ben de tamam. Bak Kalista yine terste.
Yuttum ben bunu.
Master ulti attı.
Aha.
Kanka dur. Tamam biz bireysel mevzumuzu açtık abi.
Helal be.
Kanka dur. Bir saniye.
Bende can yok ama.
Kon...
Bende can yok ama.
Oy tek yedim.
Bende can yok. Ben minyonlara dalıyorum. Daldım minyonlara.
Lan minyonu boş ver. Minyon bana mı? Kanka bunlar ölüyor.
Ben yandan yandan açamam, açamam.
Gel.
Bu bana geliyor Z. Vurdu bana.
Geldim.
Ulti attı bana. Q attım. Güzel, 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 güzel.
Öldün mü?
Güzel, güzel. Bir lolü kaldı kanka.
Tamam ben bitiriyorum.
Bitir, bitir, bitir.
Bitir ya.
Alamaz o. Bitir. Güzel.
Keşke onu kesseydim. Ben tuttur geldim tam da.
Alsın, alsın.
<laughs>
Güzel, güzel.
Korkak diyor bir de.
Korkak diye.
Kaç kere keseceğim lan seni?
<laughs> Des yazsaydım Biden'ız kesmekten sıkıldım diye.
Ya, sabaha kadar bunu mu oynayacağız?
<laughs> Şey oldu. Son saniye yaz. Bir dakika.
Hemen link yapıştıralım.